Cennetin kapısı açık mı kalmış? Huri mi bu güzel? Vay be kardeşim. Rabbül aleminden iltimas almış. Kirpiği o kaşı yay be kardeşim. Görmedi gözlerim böyle bir afet. Tepeden tırnağa öyle zarafet. Seyretmek günahsa Allah'ım affet. Duruşu hırçın bir tay be kardeşim. Yaşı 15-20 deli çağları, o yaratmış sanki küçük dağları. Gördükçe eriyor yürek yağları. Aşkından mum oldum say be kardeşim. Maksadı nedir ki bana bakarken, gözümden gönlüme sızıp akarken, sol yanımı alev alev yakarken, düşmez mi gönlüne pay be kardeşim? Uğratmasın Mevlam böyle bir derde. Karşılıksız sevmek beladır serde. O da beni sevse hayal be nerede? Desene bu aşktan cay be kardeşim. Desene bu aşktan cay be kardeşim.